Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. 10. Köyün bilgesiyle berabersiniz. Evet, henüz bir ilişkiye başlamadıysanız, sadece flört aşamasındaysanız, sonunuz nereye varır bunu soracağız kartlara. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Bakalım henüz flört aşamasında olanların durumu ne olacak arkadaşlar? Marsilya Tarot desteme soruyorum ve sevgili Peri Yaman'ın alev kartlarına. Bakalım sonunuz ne olacak arkadaşlar? Açıklama kısmında sizinle paylaşacağım. Burada zamanımız yetmiyor biliyorsunuz. Uzun uzun anlatmaya. Alev kartları mutluluk dedi. Korku ve kasırga dedi. Peki. Evet, lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sayfamı da takip alın arkadaşlar. Her gün Reels video yayınlıyorum çünkü. Başka alanlarda da eğitmenim biliyorsunuz. Numeroloji, işte Katina, Tarot, Rune. Bu alanlarda da birçok paylaşım yapıyorum. Hoşunuza gidebilir. Onun için sayfamı takip edin. Bu videoyu da beğenin, olur mu?